Tam anlamıyla ana yemeği beğenen yok gibi aranızda. Bir Ansa teyze o da idare eder dedi. Yanlış anlamadım değil mi?
Evet.
Evet. E, iyi yine pişmiş.
Evet öyle dedi.
Havucu pişmemiş. Bana göre iyi.
Havucu pişmemiş. Evet, biraz üstünün beşamel sosu kalın olmuş.
Bana göre iyi.
Yani onun yumuşacık. Neden böyle yufka gibi oldu ki?
Ula Tuğba ne pişiriyor?
Beşamel sosu niye bu kadar sertleşti sence?
Ne? Ne?
Beşamel sosumu kayınvalideme vermiştim karıştır diye. Kaynamaya başlayınca bana haber vermedi. Biraz sert geldi. Ondan kaynaklanıyor.
Bak gördün, bir şey var.
Ne?
Niye yaptın öyle?
Ne yapayım ben?
Sana emanet etmiş yemeği.
Zuhal Hanım, kayınvalide ne yapmış acaba mutfakta? Ne yaptın acaba Erdem Hanım
Karıştırmış.
Ben
mutfakta?
Karıştırınca beşameli onu da fazla gitmiş.
O kadar çocukları, torunları
karıştır.
Yani bunun tuzuna
büyütmüş bir kadın olarak, o kadar tecrübeli bir kadın olarak.
E ben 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 pişiriyorum, böyle sofraya koyuyorum. Kimse söylemiyor bu güzeldir, güzel değildir. Yersin. E burada böyle bakıyorum, böyle bakıyorum, böyle bakıyorum.
Şu tabağı alabilir miyim?
Öyledir. Yani Ayran sizin miydi?
Doğru, evde kimse oturup da yemeğimi eleştirmiyor. Ne koysam yiyorlardı.
Tuzsuzdur, tuz atıyorum yerin.
İçmedim, istedim ama.
Başka bir şey yemiyor.
Sağ ol, teşekkür ederim emeğinize.
evde çünkü diyemezler. Ben ye, o kadar emek etmişim, yemek koymuşum önlerine.
Ha. Ha.
Anne eline sağlık deyip kalkacaklar. Yok anne bunun tuzu eksik yok.
Ha. Ha.
Oturun da siz yapın derim.
Ha. Hadi.
Değil mi?
Evet, burası yarışma programı ya, keşke tadına tuzuna burada bakaydın.
Dedim ben bakın diye.
Yani.
Baktın ama.
Kayınvalidem benim hakkımı savunabildiğimi gördüğü için bence çok fazla yorum yapmıyor. Kendimi savunabildiğimi düşünüyorum açıkçası. Ben konuşunca da o da konuşmuyor.
Erdem teyzeciğim, nerede kaldı gelin hanım?
Efendim. Ne?
Gelin hanım nerede kaldı?
E, geliyor.
Biliyorsunuz değil mi köstebek pastasını?
Biliyorum.
Ben bakıyoruz yapmadım yani.
Yani revani gibi değil yani, bayağı uğraşıp bayağı da şey, inşallah şerbetlidir, inşallah şeydir. Yani benim oğlum onu yapamaz köstebeği.
Pasta şerbetli.
Revani yapar ama köstebeği yapamaz.
Revani çok yaptırdın herhalde oğluna.
Evet yapıyordur ama.
Ay keşke ben de yesem de tat.
Ben gezmedeyken çocuğum tatlı can isteyince yapıyordu.
Şimdi kendi evde yapıyor muydu revani?
Yapıyordur kesin.
Hmm.
İçeriden biraz daha hızlı ol diye bir yorum da almadım kimseden. on dakikalık süre içinde gayet de hızlı götürüyorum.
Duruyor duruyor bana sarıyor.
Kasap sevdiği deveyi yerden yere vururmuş.
Duruyor duruyor bana sarıyor. Ayşe abla duruyor duruyor bana
Kasap yerden yere vururmuş sevdiği
Sen ne
sarıyor.
deveyi.
yapıyorsun? Ne duruyor duruyor.
<laughs> Demek ki en çok seni seviyorum.
Ne istiyorsun Allah aşkına benim çorbamdan, yemeğimden, tatlımdan ya?
En çok demek ki seni gelinini sevmişim ki yerden yere sevmişim.
Gelinim, ben gelinimin şeyini değişmem ben.
Bizde hiç kimse değişmez.
Maşallah maşallah.
Onunla alakası yok.
Gelinim benim isterse hiç güzel yemek yapamasın.
Tabii ki.
İsterse hiç kazanamasın.
Canları sağ olsun.
Gelinimin canı sağ olsun.
Ha,
Ben de öyle işte. Bak elli
Pırlanta bu.
canları sağ olsun.
yaşındayım.
Biz buraya bir şey için gelmiyoruz ki.
Televizyona çıkıyorum. Niye?
Pırlanta gibi gelinim var.
Damlamın hatırına. Herkes öyledir aynen.
Ama ben belli olmaz. Daha yeni başladı. Bugün ikinci gün. Belki de en iyi senin gelinin yemekleriydi.
Aynen öyle.
Bilemiyoruz ki.
Tabii ki.
Bilemeyeceğim. Mesela bugün çok ağırdı gelin hanımın yemekleri. Ama her birinin bir içinde bir şeyi çıktı.
Hmm.
Köftesi hamurdu.
Evet, şimdi genel olarak çok da beğenmediniz yani.
Ula Tuğba,
Evet.
Benim anladığım, gördüğüm.
Tuğba ne, ne yapıyor?
Neyse ben de kendime güveniyorum.
Güzel yapıyor ama bilmiyorum.
İnşallah güzel yapacak.
Onun için diyorum ki çok düşünerek, hesaplayarak puan verin.
Evet.
<laughs> Zuhal Hanım sanki yüksek puan vermiş gibi
Tatlımız da gelecek. Hadi inşallah.
Heh.
sabahtan beri benimle uğraşıyor.
Teşekkür ederim. Aa, böyle tek tek çok güzel.
Esas esas düşük puan düşük puan düşük puan verdin canım.
Ay şu görüntüye bakar mısın lütfen? Bak görüntüye bir bak.
Görüntü nasıl?
Esas
Hoşunuza mı gitti?
Evet benim benim için görüntü, görsellik çok önemli.
Önemli.
Aynı benim gelin gibisin sen.
Önemli tabii.
Boyuna görüntüyü
esas ben seninle
Aynen.
gözetliyor.
uğraşacağım Fatma Hanım.
O da görüntüyü çok hesaplar.
Başım gözüm üstüne.
Evet.
Biz buraya uğraşmak için geldik. Eğlenmeye geldik. Anladın mı? Böyle şey gerek yok yani.
Bak.
Tabii ki uğraşacaksın.
Değişiklik olsun diye geldi. Ha?
Aynen öyle ya. Bu kadar gerilmene, bu kadar şey yapmana biraz relax ol şekerim.
Hobi olsun diye geldik, evet.
Tansiyonun varmış bak.
Bu kadar insan beğendi, bir sen beğenmedin, bir sen dört verdin. Tansiyonlarımı yükselttin benim.
E, hepsi beğenmedim. Birisi sazı beğendi, birisi beğenmedi öyle.
Bir de bana gıcık veriyor gibi gülüyorsunuz. Lütfen Fatma Hanım.
Keşke güzel bir menü çıkarsaydınız da beni konuşturmasaydınız hayatım.
Hakikaten köstebek tatlısı.
Fatma Hanım benimle nedense takıntı, taktı, taktı, taktı. Her konunun başında dünkü çorba. Her konunun başında dünkü mantar. Keşke dağdan toplayıp getirseydiniz. Şimdi yarın o günü geldiğinde o zaman göreceğim ben gelinini. O zaman bak bakalım benime, benden kurtulabilecek mi?
Tırıvırı gelir bana onun şeyi. Dolu gelmesi, boş gelmesi.
Zuhal Hanım bu böyle biraz daha yoğun olmayacak mı?
Hmm. Bilmem, sorun.
Yani biraz daha sulu gibi.
Pastacı olan gelinimiz profesyonel.
Bu biraz daha diyorum biraz kuru gibi olmuş da yoksa tadı falan çok güzel. Ellerine sağlık.
Yo, süt, sütle
Aynı şeyi ben söyleyecektim, doğru.
Ee, evet.
ıslattım.
Şu, şu, şu kısmı diyorum yani biraz daha evet
Alt tabanını mı diyorsunuz?
Tabanı.
alt tabanı.
Tabanı evet, tabanı sanki bir tık daha kalın. Ee, yaptığım ölçü tepsiye fazla geldi, kalın geldi.
Evet. Evet. Biraz kalın olmuş.
Yarım ölçüyle yapabilirmişim. Ama o yüzden e, sütle ıslattım yumuşak olması için.
Yani şöyle biraz daha benim oranın tabiriyle cıvık olması gerekiyor.
Yumuşak.
Yumuşak, evet.
Daha yumuşak.
Yumuşak olması gerekmiyordu mu canım kızım?
Şey ama e, içindeki kakao da hamuru sertleştirir. Beyaz e, pasta keki ile siyah pasta kekinin yoğunluğu aynı olmaz.
Ama on, ona göre e, şeyini koyacaktın kızım.
Ka- kakaosunu az koyamazdım, daha az.
Hamurunu.
Görsel olarak güzel, ben beğendim. Elinize
Afiyet
Görsel olarak çok güzel.
sağlık.
olsun, afiyet olsun.
Evet, her şey çok mükemmel yani ben beğendim.
Evet.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Mükemmel diyor o.
Evet.
Ortasındaki kremayı sen mi yaptın? Hazır mı aldın?
Ortasındaki pastacı kreması var içinde. O elle yapılmıyor, soğuk krema.
Hmm.
Ne, şimdi ben de pastacılık okudum biliyor musun?
Burada yapıyor.
Aha.
Aa.
İşte evet, yani
Hazır yani.
Ay güzel.
lisedeyken şey ilk olarak bu kremayı kendin yapabilirsin.
Aa ne güzel. Meslek.
Evet.
İçindeki normal krema olsaydı evet kendim yapıyorum ama içinde var.
Ama tabii ki menün o kadar şeydi ki yani tutup da bir de buna şey yaparsan bırakmasa yani şey bile olmazdı gerçi de.
Tamam. Garanti eksik menüye girecek.
Yani o kadar uğraşmış, eline sağlık.
Peki. Evet efendim, ikinci günümüzde buyurun açık oylamadayız.
Çok düşük alacağımı düşünmüyorum ama dünkü kaynanadan çok yüksek bir şey beklemiyorum. Ee, yediden aşağıda düşün beklemiyorum yani yediden aşağı vereceklerine inanmıyorum. Verirlerse de açıkçası Hiç hoş olmayacak bence.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.